Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri merkezli haber sitesi Axios muhabiri Barak Ravid'in İsrailli yetkililere dayandırdığı bilgiye göre, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İsrail Başbakanı Naftali Bennett'ten Biden yönetimini, Rus şirketlerinin ülkenin yeniden inşasında yer almasına izin vermek için Suriye'ye yönelik yaptırımların bir kısmını hafifletmeye teşvik etmesini istedi. Putin'in geçen cuma günü Soçi'de yaptığı görüşmede Bennett'te bazı Rus şirketlerinin Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarına etkilenmek istemedikleri için Suriye'de iş yapmaktan korktuklarını söylediği iddia edildi. İsrailli yetkililer, Putin'in Rus gelirlerini artırmak ve Suriye ekonomisindeki etkisini artırmak için Rus şirketlerinin Suriye'deki büyük yeniden yapılanma projelerinin çoğunu satın almasını istediğini söyledi. Yetkililere göre Ruslar, yaptırımların olduğu gibi devam etmesinin İran şirketlerinin büyük projeleri tekellerine almalarının ve böylece İran'ın Suriye'deki etkisini artırmanın yolunu açtığını savunuyorlar. Kaynak, Rusların, İsrail'in İran'ın Suriye'deki kontrolünü zayıflatma konusundaki çıkarlarının Bennett hükümetini Biden yönetimini yaptırımları hafifletmeye zorlamaya teşvik edeceğini umduğunu belirtti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.